Bütün peygamberlerin Adem Aleyhisselam'dan tutun Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar tek bir gaye var. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اِعْبُدُ اللّٰهِ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Her ümmete bir peygamber geldi. Allah'a ibadet edin ve tağutlardan kaçının. Bu bizim başlıca görevimizdir. Tağutları inkar etmeyen Allah'a hiçbir şekilde iman edemez. Bütün peygamberlerin ortak daveti buydu. Bütün peygamberler Allah'a kulluk için وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları Allah Azze ve Celle cinleri ve insanları sadece Allah'a kulluk etsinler diye yarattı. Gidip dünyada mal biriktirsin diye değil. Gidip başkasının başkasının işçiliğini, köleliğini yapsın diye değil. Allah Azze ve Celle dedi senin rızkına kefil olan benim. Bir sonraki ayetlerde ben senden rızık istemiyorum ki, tam tersine sana rızkı veren de benim. Ama bugün ben dahi bütün hayatımıza baktığımız zaman bu kapitalist düzenden ne kadar kendimizi alıkoyabilmişiz? Allah'ın dinine ne kadar zaman ayırıyoruz? Bugün baktığımız zaman tamamen şu anki toplumun bizi de yavaş yavaş yutmaya çalıştığını görmekteyiz. İşte biz ashabın iman ettiği gibi iman edersek düzelebiliriz. Yoksa kardeşlerim düzelmemiz çok zordur.